on altı Eylül iki bin yirmi üç tarihinde oynanan dünyanın en büyük derbilerinden Derby della Madonnina'da büyük bir kareografi yapıldı. Peki bu kareografinin anlamı neydi? Türklere bir aşağılama mı? Hakan'a bir mesaj mı? Yoksa anlamı çok mu daha farklı? Şimdi size onun anlamını açıklamak istiyorum. Ama bundan önce kanala abone olup bize destek verirseniz çok sevinirim. Öncelikle kareografinin önünde büyük bir Inter Sirki yazısıyla karşılaşıyoruz. Sol tarafında ise bir Türk bayrağı mevcut. Bu Türk bayrağı İstanbul'u hedef gösteriyor. Hemen karşısındaki Şampiyonlar Ligi logosu ise geçtiğimiz sezon on Haziran'da oynanan Manchester City Inter maçını hedef gösteriyor. Ortadaki kupa kağıdı sembolü ise Inter taraftarlarına siz Avrupa'da kupa alamazsınız mesajı vermek için var olan bir sembol. Ee, bir diğer sembol ise zürafa. Bu zürafada Inter'lerin Şampiyonlar Ligi finalinden sonra yenildik ama gururluyuz, başımız dik gibi sözlerine ithafen Milan ve Juventusluların alay etmek için kullandığı bir sembol. Ee, yani kısacası Inter Sirki İstanbul'da gezdi tarzında bir mesaj mevcut. Herhangi bir Türkleri aşağılama veya Hakan Çalhanoğlu'na bir gönderme durumu söz konusu değil. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bize abone olarak bize katkı sağlayabilir ve gerçekleri duymaya devam edebilirsiniz.